Öyle mi?
Yazıklar size olsun.
Yazıklar olsun.
Sen dört yıldır burada, dört
Saadettin Bey, tamam.
Ya ama bak kınıyorum
yıldır burada
Fehmi Bey, bak ara vereceğim.
diyor. Bu kınanacak bir şey mi arkadaşlar? Bu kınanacak bir şey mi?
Bak burada misafirlerim var.
Basına yansıyor, basına.
Şimdi her
Basına yansıyor.
Ya o ağza alınmayacak, bu ağza alınmayacak.
konuda yani. Ha.
Adam bize diyor ki kınıyorum diyor ya.
Kın, bunun neyi
Hadi
Bunun şovluk neyi var
kınanıyor
on dakika
ya?
ya?
Şov yapmanın ne alakası var?
Evet, asıl şovu siz deprem üzerinde şov olur mu?
Siyaset yapmanın ne alakası var? Depremle bunun ne alakası var? Yapmayın ya.
Tamam Suat, konuşma fazla. Bu beraber
on dakika ara vereceğim.
Ne yapacaksın sen bana konuşmamazsa ne demek ya?
yapacağız. Beraber yapacağım.
Beraber sen yapsaydın beraber.
Ne demek? Ben ilgilenmez siyasi, ben konuşurum.
Sen bu önergeyi kınayamazsın.
Asla.
Sen bu önergeyi kınayamazsın.
Siz kınıyorsunuz.
Sen verseydin.
Sizin siyasetiniz.
Sen gelebiliyorsan sen verseydin.
Sizin siyasetiniz
Sen kimsin de kınıyorsun?
Asıl şovu siz yapıyorsunuz.
Kim tribünü oynuyor?
Ya yazıklar olsun.
Kim tribünü oynuyor? Sensin tribünü oynuyor. Sensin tribünü oynuyor.
Size ayıp ya.
Sen kendin, sen, sen verseydin.
Ben bak yanlış konuşuyorum.
Hayır.
Kınadı.
Hayır.
Sen, sen, sen,
Siyaset
Kime konuşuyorsun?
sen verseydin. Sen, sen.
Şov yapan sen.
Sen verseydin.
O çık.
Sen neyini kınıyorsun sen?
Günce görüşmede bize şeyin adını veren siyaset.
Sen bu meclisi, bu meclisi senden başka kimse gelmiyor.
Hayır.
Bir tek sen geliyorsun. Bir tek sen geliyorsun.
Basına yansıdığı şekle bak.
Sen verdin de resmettin.
Ne demek ya?
Biz sen verdin de resmettin.
Depremde siyaset yapılır mı? Hayır bir şey ya. Lan ya lan öyle bir şey yok ya.
Biz engelliyoruz.
Sana var ne demek?
Eğer bilirse biz de
Açıklasanız da bilgi.
Burada nemalanacak bir insan varsa sana yazık.
Her şey
Doğru söylüyor adam.
Doğru söylüyorsun ben.
Beraber yapayım abi.
O konuşuyor, ben de konuşurum. Ne demek doğru söylüyorsun ya?
Abi konuşursunuz abi. Bak orada oturuyor.
Böyle bir şey yok.
Görüşünüzü al tartışmasın. Niye bağırıyorsunuz abi?
Bana çünkü konuşma diyor. Nerede Ünal Alçacı?
Basına yans, basına yansıyor basına.
Hayır, nerede Ünal Alçacı nerede? Bana konuşma diyor. Ben ilgilenmez sizim.
Beğen.
Ben konuşurum arkadaş.
Konuşursun tamam oğlum.
E biz de
Konuş baba.
Burası ilgilenmez siyasi.
konuşuyoruz işte. E biz de konuşuyoruz işte.
Tamam bu da konuşuyor o zaman.
Belli oluyor. Senin gibi yapmadım.
Haklı adam.
Ha.
Allah Allah.
Basına yansımış ki sanki biz engelliyoruz ya.
Madem öyle burada grup başkanı var doğru bak çok güzel. Gel buraya beraber yapın önerinizi kardeş.
Adamlar şov yapmaya bayılıyor ya.
Bunlar yanında durma kardeş, kendinizin yanında durun kardeş.
Ya basına da yansımış ya, sanki biz engelliyoruz gibi yansıyor.
Bırakın da durun ya.
Altına da bir sürü altına da bir sürü yorum yapmış vatandaş.
Yansırsa yansır ya, yansırsa yansır.
Sanki biz suçluyuz da biz engelliyormuşuz gibi.
Sen kendi başına orada önerge veriyorsun dört kişi.
Çevre Şehircilik'ten gelen e, Şube Müdürümüz Hasan Bey, Afat Müdürlüğümüzden gelen Şube Müdürümüz Ali Bey.
Milletimizi ve ilimizi çok ilgilendiren bir konuda önerge verdik. Ve önergeyi değil e, meclise sunmak, şu anda tutanaklara dahi geçmemişsiniz. Ve dünkü yaptığınız, bugünkü yaptığınız bana göre yasa dışı ve suçtur.
Ben burada şov yapma Yıldız Hanım.
Bir defa bir grup önerge şov diye bir şey olur mu? Ya depremin şovu mu olur Allah'ını severseniz ya.
Şimdi ben sana şov yaptığını ispatlayacağım.
Yıldız Hanım, uzun tutanaklarda bu şeye geçecek tutanaklara. Doğru mu?
Şu anda tutanakta görmedik.
Müdür Bey, bir dakika geçecek bugün. Bak şov yapıyorsun.
Şov diye bir şey yok.
Senin verdiğin, sen senin verdiğin, senin ver, sen, sen, bir dinler misin?
Bak depremle şov mu olur ya? Hepimiz enkaz altında kalmışız ve ilimizde neler olacak ya?
Dinler misin?
Hazır mıyız biz buna?
Meclisin huzurunu bozmaya hakkın yok.
Hiç de meclisin huzuru bozulmuyor.
Dinleyeceksin, saygı göstereceksin. Şimdi sen dün bir öne...
Meclis bana göre, meclis şunu yapabilirdi.
Bak.
Bakın başkanım, meclis derdi ki, bırakın C H P grubunu, biz de bu önergenin altına imza atalım, hep birlikte verelim diyebilirlerdi.
Ya tamam. Sö- Sen beni dinlemek zorundasın bak. Sözün...
Meclisten ben bunu beklerdim. Bu önerge çünkü hepimizin hayatıyla ilgili.
Ben C H P Grup Başkanı'ndan şunu beklerdim. Bizim partinin grup başkanıyla bu konuyu önerirdi. Tabii ki hepimizin sorunu deprem, hepimizin yarası. Burada o önergeye karşı çıkılma, burada esas C H P buradan siyasi nemalanmak için verilen bir önerge olarak sırıtmaktadır bu önerge. Grup başkanımızla görüşürdünüz, teklifinizi götürürdünüz. Zaten biz de dün grupta arkadaşlar olarak bu konuyu aramızda görüştük, hatırlarlar. Bu konuda bir önerge hazırlayacağımızı, bunun detay olarak Çorum'u da ilgilendireceğini konuştuk arkadaşlarımızla. Yani bugün o gün sabah hemen anında bir C H P grubu olarak sadece vermek tamamen tribünlere oynamaktır. Biz burada Çorum'un yapısını dikkate alarak dört yıldır bir uyum halinde önergelerimizi ve raporlarımızı hazırlıyoruz. Bu, bu depremle ilgili de aynı şekilde bu hassasiyet devam etmeliydi. Onun için ben kınıyorum yani bu önergeyi.
Teşekkür ederim. Tamam, gerek yok fazla söylemeye.
Olsun.